Değerli basın mensupları, tekrardan hoş geldiniz. Bu güzel akşamda güzel bir akşam yemeğiyle hep beraber bir arada olduk. Hem sizler bir araya gelmiş oldunuz, hem de bizler sizin vasıtanızla Kozan halkına buradan başarımızdan bahsetmek isterim. Biliyorsunuz M K Akademi Tatlıcı Köse'nin arkasında üçüncü yılına girmiş oldu. İki yıldır verdiğimiz eğitimlerin sonucunda büyük başarılara imza attık. Hem ortaokul alanında hem lise alanında öğrencilerimiz L G S sınavlarında iyi bir liseler kazandırmış olduk. Üniversite sınavlarında öğrencilerimiz derece yaparak birçok güzel üniversitelere öğrencilerimizi göndermiş olduk. Son yapılan bu bursluluk sınavında da Kozan'da rekor denilecek seviyede bir kazanıma imza atmış olduk. Toplamda kırk bir öğrencimiz bursluluk sınavını kazanarak rekora imza atılacak düzeyde bir sayıya ulaşmış olduk. Bu öğrencilerimizin tamamını tebrik eder. Gelecekteki akademik yaşamlarında, eee, başarılar dileriz. Sizlere geldiğiniz için tekrardan çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Burada M K Akademi yönetimini görüyorsunuz. Mehmet Kurmuş başta olmak üzere Yakup Hocama, İsmail Hocama, Emin Pazarcı'ya çok teşekkür ederiz. Ee, tekrardan hoş geldiniz. Çok sağ olun.